Wheelzy Baba,
Wheelzy Anne.
Çocuklar da geldi, şahane.
Vrumi,
Bu, Vrumi, be. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Plumbum her şeyi düşürüyor. Dede kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar bizi
Wheelzy ailesi.
Ha? A- Alo? Oh, aa, tamamdır. Hmm. Wheelzy anne işten çağrılıyor. O bir ambulans. Bir ambulans acil çağrılar için daima hazır olmalı. Hı? Bu da tepe lambası. Hı. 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 Bu ruj. Wheelzy anne herkes görsün diye büyük bir kızıl haç çiziyor. Oo.
Anne, e, ne yapıyorsun?
Günaydın Vurumi.
Ay, günaydın. Ne yapıyorsun?
İşe gidiyorum. Acil çağrı geldi. Emniyet kemerini takmamış birini acilen hastaneye götürmeliyiz.
Hmm, emniyet kemerlerini bağlamamışlar mı? Aa, çok yanlış.
Ha?
<laughs> Blumi, kemer takmak keyifli mi?
Hmm.
Hem de kemer takmaca oynayalım.
Evet. <laughs>
Bir dakika.
Ha. Vurumi küçük kardeşine emniyet kemeri arıyor. Bu oyun için her kemer olur.
Kemerini tak. Otobüs birazdan kalkıyor.
Aha. Klik klak. Güvenlik kontrolü.
Kemerini düzgünce taktın. Artık gitmek güvenli. Otobüs kalkıyor.
Klik klak.
Klik klak.
Nani nani bip bip nani nani bip.
Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüste Plumbum oturuyor.
Bip bip nani güm. Eyvah, bir şeyler ters gitti. Plumbum yağ akıtıyor.
Oo.
Aa, bu bir kazaydı.
Hmm. Ağlama. Her şey iyi olacak. Hmm. Ay, ambulans çağırmamız lazım. Hı? Oh. Hı? Merhaba doktor. Hastanın altında yağ birikintisi var.
Ah, acil çağrı.
Hemen gelin lütfen. Ha ha. Oh, doktor yolda geliyor.
Nani nani bip bip nani nani bip bip nani nani. <laughs> Ay. Aa, hmm. Hmm. Oh, kızıl haç çizeceğim. İşte böyle. Hı hı. Ah. <laughs> Doktor yola çıktı. Hmm.
Ha?
Ağlama bebeğim. İyi olacaksın.
Hmm.
Ambulans seni hastaneye götürecek.
Ha ha.
Tamam mı?
Araba servisine.
Evet.
Hmm? Oh. Hazır mı?
Gidelim.
Nani nani bip bip.
Nani nani bip bip. Ha?
Şeftali Wheelzy arabaları küçük kardeşlerini kontrol için garaja getirdi. Sedyeyi kaldırıyorum. <laughs> Sevdin mi? <laughs>
Rap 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 rap.
Ha? Özel sağlık çantasıyla birlikte doktor geldi.
Hop. Seni dinlememe izin ver.
Vurumi steteskopunu takıyor.
Nefes al. Hı? Nefes ver. Oh.
Oh. <laughs> Vurumi bak, iğne olman lazım. <laughs>
Bunlar benim oyuncaklarım. Ben de doktorum ve iğne olman gerekiyor. <laughs> Ha?
Oh. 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 Ay. Ay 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 ay. Ay. Ay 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 ay. Ay. Oh. Ay, sana iğne yapayım. Sana da, <laughs> sana da ay. <laughs>
Dur.
Ay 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 ay.
Aşağıya.
Ay, yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Oh. Ay, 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 oh, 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 oh. Hmm.
<laughs> Oo.
Bu da ne?
Eh, eh, eh. Eh? Burada neler oluyor?
Burumi herkese Burumi hastanede.
O da bir şeyler atıyor.
Aha, anladım. Siz doktorsunuz.
Evet.
Aha.
Ve sen de hastasın.
Hasta.
Ha, doktorlar her zaman temiz bir ortamda çalışır.
Hı?
Düzgün bir klinik yapalım.
Tamam.
Ve muayeneye başlayabiliriz. Hadi bakalım.
Bunu atan sendin.
Senin yüzünden.
Hey, acele edin lütfen, yardımınız gerek.
Ih. Hı.
Oh.
Oh.
Ha, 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 hım, hım, ha,
Oh. Oh. A, B.
hmm, ha, ha.
A. A. A.
Evet, hı hı, aşırı ısınmış gibisin.
Aha.
Hemşire Burumi, termometreyi uzatır mısın lütfen?
Aha. O.
Hmm. Ha? Vrumi hemşire, motoru soğutmak için bir şeyler getir.
Tamam hemen.
Teşekkürler.
<laughs> Oh.
Hı hı. He, he.
A.
Oh.
He.
O, O, O.
Evet, aşırı ısınmışsın.
A.
Şimdi seni soğutalım ve iyileştirelim.
Hı?
Hı.
Ha?
Oh.
Soğutucu.
Hı hı.
Hı.
He. Aşağı in. He. Ağzını aç. Size aferin doktorlar. Şimdi kimi tedavi edeceğiz?
Oh.
Vizi baba.
Wheelzy anne.
Çocuklar da geldi. Şahane.
Burumi.
Bu, Vrumi, B. Yaramazı seviyor.
Ufaklık Blumbum her şeyi düşürüyor. Dede kepçe çocuklara bakıyor. İyi ki onlara göz kulak oluyor.
Onlar bizi ailesi.
Wheelzy ailesi.
Hmm, çıtır yumurta yemeği, yemeği, yemeği severim. Hop. <laughs>
<laughs> Ben de sebzeli omlet yemeği yemeği severim. Ya.
Mutfakta anne ve baba Wheelzy sağlıklı bir kahvaltı hazırlıyor. Ah. Ah. <laughs>
<laughs>
Ha? Çocuklar!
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 Ha?
Aa, aa, aa,
Ha? E, hanımlar e, önden. Ha?
aa, aa.
Ha? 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 A, a, a.
Burada ne oldu?
Hepsi onun suçu. Hiç de bile bebeğimi kırdın. Oo.
Oh, hayır, kahvaltım yanıyor.
Biri bana burada ne olup bittiğini anlatacak mı?
Aa, tren rayımı kırdı.
O
Da bebeğimin kolunu kopardı.
Ah, İkinizin kavga etmesi beni çok üzüyor.
Tatlım, gel yemek ye.
Ha?
Sağlıklı bir kahvaltı moralini yükseltir. <laughs> Akşam görüşürüz. İşe geç kalmak üzereyim. <laughs>
Nani bip bip.
Hmm. Hı?
Nani bip bip.
Hı?
Nani nani bip bip.
Ah. Hı hı.
Aa, süper.
Burası benim yerim. Yine mi?
Aa, aa. Ha, ha.
Anne ve baba çocuklar için ne güzel bir kahvaltı hazırlamış.
Ha? Aa, aa, sütü aldım. Sütü. <laughs> Ay. Aa, aa, eyvah.
Ay, bırak kahvaltıyı.
Ay.
En sevdiğim pasta bile bugün beni neşelendirmez. Acil çağrı. Alo? Hı? Hı hı. Çocuklar, gitmem gerek. Şaşkın bir araba kırmızı ışıkta durması gerektiğini unutmuş.
Ha.
Dedeniz size bakacak. Buldozer yarışı izliyor. Bitince buraya gelir.
Hmm. Annem gerçekten üzgün görünüyor. O zaman annemizi mutlu edecek bir şey yapalım. Ha? Mus mutlu, mus mutlu.
<laughs>
<laughs> Dans gösterisi yapabiliriz.
Aha.
<laughs> Mutlu mutlu, mutlu mutlu.
Ah evet, mutlu. <laughs> Şey, ama anne mutlu olacak mı? Ha?
Hmm.
Bir fikrim var. Bir saniye. Burumi su, sünger getiriyor ve bebe yağı mı? Evi temizleyerek anneme sürpriz yapacağız.
Evet, annem buna bayılacak.
Bu temizleyiciden bolca ekledim. Yer parlayacak. <laughs>
Ha? Başlayalım. Nani bip bip.
Küçük arabaların kafası karıştı ve temizleyici yerine bebe yağı aldılar.
Yo, yo, bip bip.
Anne ne diyecek?
He, he, he. He, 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 he. He, oyunu durdurun.
Annemize sürpriz yapacağız.
He, ama nasıl?
Dede kepçe, yerleri temizliyoruz.
Buldozer Buldo yarışı kazandı. Yaşasın! Oley!
Ben geldim. Ay!
Sürpriz.
Aa, aa, nerede? Ee, tam burada.
İyi hissetmen için seni biraz neşelendirmek istedik. Yerleri temizledik.
Ah, ah, hmm, ha ha. Öf. <laughs> Pulumu için kullandığımız yağla.
<laughs> Evet, tabii ki. Hadi eğlenelim.
Oh. Oh. Çocuklar bebe yağıyla yer temizlemenin iyi bir fikir olmadığını gördüler. Annelerinin mutlu ve neşeli olması için bir daha asla kavga etmemeye karar verdiler.
<laughs>